18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü nedeniyle Küçükçekmece Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi'nde anma programı düzenlendi. Programa konuşmacı olarak katılan tarihçi Talha Uğurluel, o dönemde askerlerin çektiği zorlukları fotoğraflarla anlattı.
Çanakkale içinde vurdular beni.
18 Mart Çanakkale Zaferi 5000 kişinin katıldığı programla anıldı.
Gelmişler. Evet, 25 Nisan Kara Savaşı. Akşama kadar savaşılıyor.
Küçükçekmece Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi şehitleri anmak isteyenlerle dolup taştı.
Gece sabaha kadar askerler
Program İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Çanakkale ruhu söylenen ilahilerle yeniden yaşandı.
Sevgili Küçükçekmeceliler,
Açılış konuşmasını Küçükçekmece Müftüsü Mustafa Temel yaptı.
Yüz binlerce vatan evladı bu vatanın bedelini ödemek üzere
Yiğit millet asla unutmasınlar ki Güneydoğu'yu onlara teslim etmeyecek.
Çanakkale'de askerlerin çektiği zorlukları fotoğraflarla programa konuşmacı olarak katılan tarihçi Talha Uğurluel anlattı.
ayak, dağ, tepe, çalı çırpı diken geziyorlar. Ne için geziyorlar? Anlattı ya az önce Salim amca, bakkal dükkanı olan. Gani şey topluyorlar, hurda topluyorlar dağ tepe. Çocuklardan birinin elinde bir İngiliz sefer tası var. Kolunda asker kaputu var. Öbürünün elinde bir kürek parçası var. Tabii bu fotoğrafı size niye gösterdiğimi biliyorsunuz değil mi? Bu çocuklar için değil. Şu manzara için gösteriyorum.
gönüllerimizi iman ile, Kur'an ile nurlandır Allah'ım. Ya Rabbi,
Program sonunda şehitler için hatim duası edildi.
İlahi Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in geçmişlerinin ruhlarını şad eyle.